Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bu akşam yayınlanacak altmış dördüncü bölümünden yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Yalı Çapkını muhteşem bir bölümle bu akşam ekranlarda olacak. Herkes ekran başında olmalı. Dizimizin reytingleri de bir hayli yükseleceğine inanıyoruz. Eğer sizler de Seyran ve Ferit'le ilgili muhteşem haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.